Selamünaleyküm arkadaslar. Yeni bir saat videosuyla karşınızdayım. Bugüne kadar birçok saatleri sizlerle paylaştım. İçlerinde en değerli, fiyatı olarak, kalite olarak hepsini geçecek saatimi bugün sizlerle paylaşacağım. Ve bu saat Tissot markasıdır. Kısa olarak geçmişini özet geçeyim. İsviçreli baba oğul Felicien ve Emil ailesi tarafından 1853 yılında kurulmuştur. 2017 yılına kadar gelirleri 1 milyar dolar kazanç elde etmişler. Saatimiz nostalji vintaj bir saat. 1940 yılında yapılmış. Gördüğünüz gibi kadranı vintaj, nostalji bir kadranı var. Tissot antimagneti. Gördüğünüz gibi aşağıda saniyeler ilerliyor. Saatin kasası paslanmaz çelik. Saatin kayışı deriden yapılmış. Gördüğünüz gibi burada yazılı anti alerji, yani alerji yapmayan bir kaliteye sahip. Kolda da nasıl durduğunu göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Ben vintaj saatlerini çok seviyorum, çok beğeniyorum. Sizin fikirlerinizi de komentlerde yazabilirsiniz. Siz hangi saatleri daha çok beğeniyorsunuz? Çünkü bu saat hem kalite olarak hem tarih olarak tarihi saatleri çok seviyorum. Sadece bu saate sahip olduğunuzda tarihe sahip oluyorsunuz. Bu saat hem elle kurulma hem de kolda takılıyken rezerve yapan bir saat arkadaşlar. 2 günü geçen bir rezervesi var. Mekanizmayı da açıp sizlere göstermek istiyorum. Hemen hızlı şekilde onu da açacağım. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi sizlerle keyifli seyirler yapacağız. Bakın arkadaşlar, Tissot'un kalitesi, mekanizmanın çalışma şekli gördüğünüz gibi yüksek kalite. Sizin fikirlerinizi komentlerde bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizin için çok çalışıyorum. Yüksek kaliteli saatleri sizlerle paylaşayım. Sizlerden destek bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olmanızı, like atmanızı sizlerden rica ediyorum. Teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Selamet kalın.